Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. Bugün haftanın ilk işlem günü. Büyük Şefler Gıda'nın işlem tarihi belli oldu. Kaç tavan gider? Bunlarla alakalı soruların cevabını bulacağı bir video hazırladım. Aynı zamanda halka arz olan, halka arz olacak diğer firmalarla alakalı haberleri de videomda yer vereceğim. Videoma başlamadan önce Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bazı arkadaşlar sitem ediyor her videoda bunu belirtmeyin diye ama arkadaşlar bu işin raconu bu. Milyonluk hesaplarda takipçi ve beğeni istiyorlar. Biz de büyümeye çalışan bir sayfa olarak sizden ücretsiz sadece sayfamızı beğenmenizi talep ediyoruz. Bunu da belirtmek istedim dipnot olarak. Hemen videomuza başlayalım. SPK'nın yayınlanmasını istenen uyarıyı buraya koyalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Son kararı her zaman sizler verin. Bunlar benim kendi fikirlerimdir. CW Enerji'nin ikinci işlem günüydü. İkinci tavanıyla kapattı. Tavanda bekleyen 2.393.460 lotu var. CW Enerji açıkçası benim ilk girişte beklediğim performansı göstermedi. Yani çok yüksek tavanlı bekleyiciler, kullanıcılarla açmadı. Ama yine de tavan serisine devam ediyor. Hep beraber alım satım raporlarına bakalım. Kimler almış, hangi firmalar satmış. Hemen bir bakalım. Alanlar Deniz, Piramit, Marbaş, Info, Tribe alıcılı tarafta. Deniz Yatırım 95 bin lot almış, Piramit 91 bin lot almış, Marbaş 52 bin lot almış, Info 39 bin lot almış, Tribe 32 bin lot almış. Satan tarafa da bakalım hep beraber. Ünlü, Ziraat, Vakıf, Yapı Kredi ve Akbank satıcı tarafta lider. Ünlü 100 bin lot satmış, Ziraat 79.500 lot satmış, Vakıf 46 bin lot satmış, Yapı Kredi 34 bin lot satmış, Ak 33 bin lot satmış. Yani bugün Borsa İstanbul'un yönü yukarı tekrar döndü, yukarı alıcılık kapattı. Tavan serisinin ben devam edeceğini düşünüyorum. Bugün Borsa İstanbul 100 endeksi 3.66 artış ile 4500 seviyelerinde kapattı. Ben yükselişin seçime kadar daha devam edebileceğini düşünüyorum. Seçimden sonra da bir yükseliş trendi bekliyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım sizlere. Devam edelim. SPK'nın yayınladığı, Cuma akşamı yayınladığı bültende BİEN Yapı ve Kayseri Şeker'in halka arzları taslak izahnameleri yayınlandı. Kayseri Şeker'in onaylı izahnamesi geldi ancak BİEN Yapı'nın daha onaylı izahnamesi gelmedi. BİEN Yapı'nın da onaylı izahnamesi geldikten sonra yine bizim klasikleşen, herkesin anlayabileceği dilde, yalın, detaylara boğmadan basit bir şekilde halka arz videomuzu tekrar çekeceğiz arkadaşlar. Kayseri Şeker'in videosunu da videonun sonuna eklerim. Oradan da izlemeyen arkadaşlar izleyip bulup izleyebilirler. BİEN Yapı taslak izahnameye göre 42 lira 80 kuruştan işlem görecek. Bireysel eşit bir dağıtım alacak. Lot sayısı, toplam dağıtılacak lot sayısı 86 milyon 791 bin 346 342 lot dağıtım yapılacak.
Bu T1 ve T2 kullanılmaz. Bunu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Onaylı izahname geldikten sonra detaylı videomuzu çekeceğiz BİEN Yapı ile alakalı. Devam edelim. Kayseri Şeker. Kayseri Şeker firması halka arz bölümünden alım yapılıyor. Kodu KAYSE. Talep toplama tarihi 10, 11, 12 Mayıs Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri talep toplaması başlıyor. Fiyatı 16 lira 27 kuruş. Dağıtım şekli bireysel eşit bir dağıtım. Dağıtılacak toplam lot sayısı 106 milyon lot dağıtım yapılacak. Arz büyüklüğü 1 milyar 724 milyon 620 bin TL olacak. Katılım endeksine uygundur arkadaşlar. Bu da sıkça sorulan, aranan kriterlerden bir tanesi oldu. Her videomun, her tweetimin altında neredeyse soruluyor. Hocam katılıma uygun mu diye. Ödeme şekli T1 ve T2 kullanılamaz. Burada Kayseri Şeker bölümünde halka arz bölümünden alım yapıyoruz. Yine yeni başlayan arkadaşlarım çoğunlukta olduğu için bunu da tekrar hatırlatma fırsatı buldum. Hatırlatayım. Ben 860 TL'lik bir bakiyeyle katılım sağlıyorum. 53 lot düşer diye kendi görüşümü belirtiyorum. 6 ila 8 tavanda gideceğini düşünüyorum arkadaşlar Kayseri Şeker firmasının. Devam edelim videomuza. Büyük Şefler Gıda, Turizm, Tekstil, Sanayi halka arz sonuçları belli oldu. 3-4-5 Mayıs 2023 tarihinde 1 TL nominal değerli pay için 22 lira 50 kuruştan talep toplandı. Bununla beraber toplam arz büyüklüğü 832 milyon 500 bin TL olarak gerçekleşti. Halka arz edilen 37 milyon nominal değerli payın 5.15 katına denk gelen 190 milyon 709 bin 355 TL nominal değerli pay talebi geldi. Halka arz için tabloda sunulmuştur. Toplamda talebi karşılanan bireysel yatırımcı sayısı 1 milyon 800 bin 797 oldu. Talebi karşılanan yurt dışı kurumsal yatırımcı sayısı 84 oldu. Ve payların tamamı satışı gerçekleşmiş oldu. Büyük Şefler Gıda'da. Devam edelim. Büyük Şefler Gıda halka arz geliriyle ne yapacak? %50 %60 yurt içi ve yurt dışı restoranların büyümesinde kullanacak. %20 ve %30'unu işletme sermayesinin finansmanında kullanacak. %20 ve %30'unu yine finansal borcun azaltmasında kullanacak. Burada firmayı büyümeye yönelik bir %60'ını firmanın büyümesine yönelik kullanacak. Bu olumlu arkadaşlar. Diğer taraftan da borç ödemesinde kullanacak ve işletme sermayesinin ihtiyacını kullanacak. Bunlar da borçların azaltılması yönünden bakıldığında olumlu, ancak borçları azaltmak için de bir halka arz yapıyor muyu soru işaretini kafalara getiriyor arkadaşlar. Büyük Şefler Gıda'nın taahhütlerine hep beraber bakalım. Firma hangi taahhütlerde bulunmuş? Fiyat istikrarını planlamıyor. Bir yıl boyunca bedelli sermaye arttırımı yapmayacağını firma taahhüt etmiş.
6 ay boyunca ortak satışı yapmayacağını beyan etmiş. Yine halka arz fiyatının altında satış yapmayacağını taahhüt etmiş. Yani burada fiyat istikrarlı planlamaması biraz firma adına kağıdı baskı altına alır mı? Bunu hep beraber deneyerek göreceğiz. Yine firma halka arzı tamamlandı. İşleme de başlama tarihi belli oldu. Bu işleme başlama tarihinde de bir baskı oluşturur mu? Lot sayılarını günlük olarak Telegram kanalında ve Twitter'da takip ediyoruz. Nereden bulacağını, kaç zaman gideceğini hep beraber sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Devam edelim. Büyük Şefler Gıda halka arz sonuçları açıklandı. Katılımcı bireysel yatırımcıya 1.800.797 adet lot düştü. Katılım sayısı 1.800.000 kişi oldu arkadaşlar. Dağıtılan lot 17 lot dağıtım yapıldı en fazla. İşlem tarihi 10 Mayıs Cuma günü Büyük Şefler Gıda işleme başlıyor. 10 Mayıs Cuma günü işleme başlıyor. Hemen düzeltme yapayım arkadaşlar. 10 Mayıs Cuma değil Çarşamba olacak. Hatalı kalmış. Bunu da tekrar söyleyeyim. İşleme başlama tarihi 10 Mayıs Çarşamba günü işleme başlıyor. Devam edelim. Büyük Şefler Gıda'nın ben tabii ki piyasanın durumuna göre seçimden de var. Ona göre bakarak yine karar vereceğiz. Ancak 8 ila 10 tavan gideceğini düşünüyorum. Tabii ki son kararı her zaman sizler verin. Burada ben kendi fikirlerimi anlatmaya çalışıyorum sizlere. Çok da fazla uzatmayalım videomuzu. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, Halka Arz Borsa kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bol tavanlı, bol kazançlı halka arzlarımız olsun. İyi akşamlar diliyorum.